Merhabalar, ismim Cevahir. Medipol Bahçelievler Hastanesi'nde kadın doğum servisinde görev almaktayım. Bugün sizlere ailelerimizin bizlere sorduğu bebeğimizin gazını nasıl çıkartırız sorusuna birkaç uygulamalı hareket göstereceğim. Bebeğimiz her emdikten sonra bu şekilde kucağımıza alıyoruz ve bacaklarını iyice kendine doğru çekiyoruz. Yukarıdan aşağıya doğru hafif hafif masajlar yapıyoruz. Şu şekilde tok dokunuşlarla bebeğimizin rahatlamasına yardımcı oluyoruz. Masaj yaptıktan sonra bebeğimizi mutlaka yan bir şekilde yatırıyoruz. Emdikten sonra kusmalarından dolayı tıkanmalarını engellemek için mutlaka sağa ya da sola yatmalarına özen gösteriyoruz.